Herkese merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sararmış, kirlenmiş beyaz havlularımızı nasıl yıkarsak kar gibi bembeyaz ve yumuşacık olur, bununla ilgili bir video hazırladım sizlere. Havluyu yıkamadan size şöyle önceki halini göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça sararmış ve kirlenmiş. Ben bunu bilerek kirlettim arkadaşlar, bu videoyu çekeceğim için. Şöyle gördüğünüz gibi lekeler falan var. Şöyle oldukça sararmış. Arkası da aynı şekilde. Dediğim gibi bu videoyu çekeceğim için ben bunu böyle bilerek kirlettim. Şimdi arkadaşlar konuyu hiç uzatmadan hemen videomuzun içeriğine geçelim. Şöyle havluyu şöyle açıyoruz. Şöyle güzelce açıyoruz havluyu. Yere de serebilirsiniz. Daha sonra şöyle elimde bulaşık parlatıcısı var. Bulaşık parlatıcısı sarı lekeleri yumuşatır, kolayca çıkmasını sağlar. Havlunun üzerine püskürtüyoruz. Her tarafına püskürtüyoruz. Çok da aşırı püskürtmenize gerek yok. Diğer tarafında yine aynı şekilde püskürtüyoruz. Şöyle çok koyu lekeli olan yerlere biraz fazla püskürtebilirsiniz. Daha kolay çıkması için. Lekeyi daha iyi yumuşatır. Çok aşırı lekeli olan yerlere biraz fazla sıkarsanız.
Bulaşık parlatıcısını sıktıktan sonra o sarı lekelerin yumuşaması için yaklaşık yarım saat kadar bekletiyoruz bu şekilde. Yaklaşık yarım saat bekledikten sonra şöyle bunu güzelce ıslatıyoruz. Ilık bir su ile. Güzelce ılık suyla ıslattıktan sonra şöyle sabun ile havluyu önce güzel bir yıkıyoruz. Sabun çok güzel beyazlatıyor. Özellikle beyazları çok güzel yıkıyor, çok güzel beyazlatıyor. Şöyle lekeleri. Sabunun köpüğü daha iyi nüfuz ediyor içerisine. Daha iyi köpürüyor. O sarı lekeleri çok güzel çıkartıyor. Güzelce böyle bol köpüklü olacak şekilde önce sabunla yıkıyoruz.
Daha sonra güzelce durulayacağız. Gördüğünüz gibi lekeler çıktı. Şimdi makineye atacağız. Biraz birikmiş beyaz çamaşırlar var. Beyaz çamaşırla birlikte havlu da yıkayacağım. Hem de beyaz çamaşırlar da yıkansın. Daha sonra önceden yıkadığımız havluyu da içerisine atıyoruz. Şimdi arkadaşlar yaklaşık şöyle bir avuç kadar yine sabun rendeleyeceğim. Yaklaşık bir avuç kadar sabunu rendeledikten sonra şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık bir avuç şöyle arkadaşlar rendelediğimiz sabunu şöyle çamaşırların üzerine bırakıyoruz. İçeride o dağılır zaten. Makinenin kapağını kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu bölüme yarım çay bardağı kadar çamaşır matik. Şöyle ben yarım fincan koyuyorum. Yarım çay bardağı. Bu bölüme şöyle iki kapak dolusu Arap sabunu. Şöyle iki kapak dolusu Arap sabunu.
Bu bölüme de ister beyaz sirke isterseniz yumuşatıcı ekleyebilirsiniz. Ben yumuşatıcı ekleyeceğim. Şöyle bir kapak. Havlunun güzel kokması için de yumuşatıcının üzerine 5-6 damla lavanta yağı damlatabilirsiniz. Şimdi makinenin haznesini kapatıyoruz. Şimdi şöyle karışık olan programı alacağım. Sıcaklık 60 yapacağım. Sıkma 800 ve başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, yıkama bitti. Şimdi makine güvenlik amaçlı kapatalım. Şimdi birlikte bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, pırıl pırıl tertemiz olmuş. Diğer tarafına bakalım. Gördüğünüz gibi tertemiz bembeyaz olmuş. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane bile leke kalmamış. Bembeyaz olmuş. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.